Arkadaşlar selamlar. Bir akşam gazlaması ile birlikteyiz. Uzun zamandan sonra bir akşam gazlamasına çıkacağız. Şu an eve dönüş yolundayım. İnşallah eve sağ salim varacağız. Ya yanıma da bir tane R yirmi beş takıldı. Peşimi bırakmıyor.
Dol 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 dol.
Hava bugün normale göre serin. Dün on numaraydı mesela. Bugün bir serinlik var havada. Bakalım hayırlısı.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
<laughs> Yani değil mi? Bana nasıl saplayabilirler? Sakiniz. Ya buranın yolu bu kadar uzun muydu ya? Şimdi yetişkinlerin oyun alanına giriyoruz. Şimdi Ok Meydanı düzlüğü, trafiksiz saatler diye düşünüyorum. Şöyle ufaktan bir gazımızı açalım abicim. Haydi. Hacı dayı bana bir yol ver, ben kaçayım şuradan. Hop. Şunlar bin ararlık K T M. Alırım aklınızı. Şöyle bir anda atlamayalım da. Orada bir tane bin arar gördüm. O her yerden çıkabilir. Haydi. T F X'çi dayı atlama. Hop daldım böyle tertemiz. Ya video çekerken müzik dinleyemiyorum ya. O çok koyuyor ya. Yoksa tam böyle gazlarken açacaksın müziği, uçacaksın da. Aşağıda çevirme var mıdır? Soldan kaçsak mı? Ya şu double cam olmasa var ya şu an götüm buz tutmuştu. Yani göğsüme gelen rüzgarı kesiyor da benim biraz daha yatmam lazım. Ama yatarsam kameranın açısı bozuluyor. O yüzden biraz dik oturuyorum şu an. Hayırlı akşamlar dayı. Öyle sabit dursun. Çevirmeye falan gerek yok. Şu sağdan zıplayacağım. Motorcu var mı? Metrobüs var. <laughs> Ya şimdi yaz geldi ya, sinekler falan bayağı çoğaldı. Her yerde sinek var yani, vizör açık beş dakika zor gidiyorsun. Şu an göğsüme sağlam rüzgar alıyorum. Yatmam lazım, <laughs> yatamıyorum Allah'ım yarabbim. Hop bir anda kilitlendi. Ağır ol. Abi ne kadar rüzgar var böyle ya. Aa, ki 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 ki. Nasıl selektör atıyorum? Baba baba baba. Yapıştır. Ağır ol, ağır ol, ağır ol. Aha durdum. Evet arkadaşlar, bu arada en sonki R yirmi beş ile attığım bu kaza videosu, kamp videosunun üzerinden vakit geçti. Haliyle ben motoru da bitirdim. Şu an motor boyandı edildi. Çok şükür şu an hiçbir masrafı kusuru yok. Videoda bahsettiğim o mat granajı parlak granaja çevirme olayını da yaptık. Abi hayır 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 hayır. Islak burası, ıslak ıslak ıslak. Yeni yıkadım abi motoru ya. Motor bitti. Motor hazır. Dediğim gibi o mat granajı parlağa çevirdik. Stickerları da custom bir şey yaptık. Bu e, R bir ve R altılardaki beyaz yazılar var ya yanlarda, R altı ve R bir beyaz olarak yapıştırılmış ya sticker olarak. Ben de aynı şekil R yirmi beş yazısını beyaz yaptım. Şimdi ileride belki sağa çekebilirsem motoru göstereceğim. Beğenen var, beğenmeyen var sticker işini ama o mat granajı parlağa çevirme işini çoğu kişi beğendi. Ben de o beğenenlerden biriyim. Pasta cilası atılacak. Pasta ciladan sonra çok daha güzel olacak inşallah diyelim. Bir maşallah alırım yoruma. Yoruma yetmez, içinizden de maşallah derseniz çok sevinirim. İnanılmaz bir nazar var motorda. Ben anlamıyorum. Bende M T yedi vardı, bu kadar nazar değmiyordu abi. Ya şu sıralar quick shifter'ı çok az kullanıyorum. Daha çok debriyaja vites attırıyorum. Olay da şu, gazı çok iyi ayarlayabildiğim için haliyle kaç bin kilometrede bu motoru kullanıyorum. Gazı bırakıp debriyajı çektiğim an e, egzoz patlatıyor. O çok hoşuma gidiyor. Quick shifter'da öyle olmuyor. Quick shifter'da tatlı bir ses geliyor ama patlatmıyor. Abi burada benim biraz yatmam lazım. Çünkü harbiden burası inanılmaz esiyor ve benim kıçım dondu abi. Ya dayı neyin peşindesin Allah aşkına ya. Çok şükür şu otobanla işimiz bitti.
Daha az üşüyeceğiz en azından. Şöyle vizörümüzü de açalım. E şunu fark ettim, <laughs> vizörü açınca mikrofon çok daha iyi ses alıyor. Herhalde bu rüzgar türbülansı olayı falan filan zıkkım. Hoppala, aynen aynen. Ablam ya bence kendi şahsi fikrim, bana katılan eminim ki çok da erkek olacaktır. Abi kadınlar araba süremiyor gerçekten. Hani kadınların şöyle bir savunması var. Erkeklerin mi kaza sayısı daha yüksek, kadınların mı? Baktığımız zaman çoğu kadın arabasının her yerinde böyle ufak tefek sürtüyorlar, vuruyorlar. Ama kazaya karışmıyor. Neden? Erkekler anlıyor işte bir kadın sürücü olduğunu, kaçıyorlar abi. Şahsen ben de öyleyim. Trafikte kadın sürücü gördüm ama kaçacak yer arıyorum abi. Ay plakanın güzelliğine bak. H Z A. Dayı kaça bırakırsın plakayı? <laughs> Dayıyla kornalaşıyoruz ya. <laughs> Ya dur şurada motoru göstereyim ya. Tam da ışık güzel vuruyor aynen. Alet güzel oldu ya. Ya benim içime sindi en azından. Mono kapağımız duruyor. Arkaya biraz su gelmiş. Stopları falan da gelmiş. Tamam ya, çok bir şey yok. Sticker'ımız bu. Bence güzel oldu. Biraz daha büyük yaptırdım. Bundan sonra winglet'ımız var. R yirmi beşe winglet bence yakışıyor abi. Ondan sonra egzozumuz yine açık. Mono kapağımız da var. Oruç pedimiz falan. Hala aynı. O zaman o zaman devam. Bir videonun da sonuna gelelim. Kısa bir video oldu muhtemelen. Olsun, az olsun, öz olsun. YouTube bunları seviyor. Kısa videoyu bayılıyor. İzleyiciler de öyle. Ben de seviyorum açıkçası. Yormuyor beni en azından. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz beğenebilir. Babanızın hatırına değil. Şayet beğendiyseniz beğenin lütfen. Ama lütfen rica ediyorum şu abone tuşuna basın, bir abone olun. Lütfen. Teşekkürler. Yorum yapabilirsiniz. Fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Motor hakkında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Olmuş olmamış veya sürüşüm hakkında yorum yapmak isterseniz başım üstüne. Dediğim gibi teşekkürler izlediğiniz için. Sonraki videolarda inşallah inşallah görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Teşekkürler.